Şunu biraz daha netleştirmenizi istiyorum hocam. Çünkü bu çok önemli. O cevap verme konusu.
Evet.
Biz dua ediyoruz. Ben şimdi Allah'a yakarıyorum. Diyorum ki Allah'ım bana şunu istiyorum dünya adına veya işte şöyle birisi olmak istiyorum. Allah'tan niyaz ediyorum.
Evet.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Yani her halükarda Allah bu duaya cevap veriyor. Cevap nedir? Bir, evet.
Evet.
Olduğu gibi dua hikmet kulu için, Cenab-ı Hakk'ın hikmet kulu için hayırlı.
Hı hı.
Cenab-ı Hak olduğu gibi kabul ediyor. Bir. Veyahut daha güzel surette kabul ediyor. Olduğu olmuyor fakat daha başka bir şeyin olması için, daha iyisi olsun diye.
İstediğimin daha güzelini, benim için daha hayırlısını istiyor.
Evet. Veya Allah kabul etti fakat şimdi değil.
Gerçekleştiriyor.
Evet.
Allah hani bunu hikmet kuluna 6 ay sonra nasip edecek. Ama mesela orada hikmet kulu eğer sabırsızsa işte dua ettim Allah cevap vermedi diyor. İşte suizan ediyor Allah
Evet.
İşte
Bir
hakkında.
teveccüh yok.
de Efendimizin hadisinde değil mi tamamlayarak diyor ki ya da ahirette size ahiretinize kabul eder, günahlarınızı bağışlar ya da size sevap olarak, ödül olarak geri döner.
Evet. Evet, bu dünya için değil ahiret için kabul ediyor. Evet. Ve mesela diyelim ki bu dünyada belki o kurtulmak istediği sıkıntılar onun için devam edecek.
Hı hı.
Ama buna karşılık onun günahları için kefaret olacak ve ahireti için cennet hayatında bir güzellik
Tabii.
Evet.
olarak ona dönecek.
Şimdi Uğur Hocam biraz önce